Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Snapchat hesabınız tamamen kilitlendiyse nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz, Snapchat login yazıyoruz, en üstte çıkana tıklıyoruz. Buraya hesap bilgilerimizi yazıyoruz. Hemen yazıyorum. Şifremi gizleyeceğim. Evet, login'e bastıktan sonra giriyor arkadaşlar. Sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Oradan çevire basıyoruz. Türkçe'ye çeviriyor. Aşağıda hesabımın kilidini aç var. Oraya tıklıyoruz. Buradan robot olmadığımızı doğruluyoruz. Sonra buraya arkadaşlar telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Hemen TR90'ı seçip numaramı yazıyorum. Yazdıktan sonra Continue'ye basıyoruz. Ondan sonra telefonunuza bir kod geliyor. Kodu buraya yazıyoruz. Ben yine gizledim. Girdikten sonra arkadaşlar size success diyor. Yani hemen çevirip göstereyim. Başarılı diyor. Hesabınızın kilidini açtık diyor. Hemen tekrar Snapchat'e girip deniyoruz. Oturumu aç diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle hesabınız açılıyor. Çok kolay. Siz de yapabilirsiniz hemen. Desteklemeyi unutmayın. Bay bay.